Kar beyaz, fındık kabuğuna sığar, kale kapısından sığmaz. Sıvayalım kolları, birleştirelim akılları, arayalım yanıtı. O mudur, bu mudur? Gerçeği bulmak bu kadar zor mudur? Gizlendiyse sözcüklere, kim bilir, kim bulur? Az düşünmeli, çok soruşturmalı. Sorulardan bıkmadan, yanıtlardan korkmadan, merakımızı kaybetmeden gerçeğin peşine varmalı. Doğru değil mi?
Evet.
Siz sorulardan korkuyor musunuz?
Hayır.
Çok soru soruyoruz değil mi?
Öğretmenim, hani ben hatta çok konuşkanım.
Evet. Acaba bir efendim?
Öğretmenim. Şey, e, hani televizyonda böyle çocuklar, büyükler çocuklara soru soruyorlarsa ya bize cevap veririz. Ben oraya yapacağım.
Güzel. Bence onun tersini yapmalı. Çocuklar sormalı. Doğru değil mi sizce de? Öyle bir program olsa daha güzel olmaz mı?
Olur. Olur ama
Olur. Belki büyüyünce siz çekersiniz. Çocuklar sorar, büyükler yanıtlar.
evet.
Daha güzel değil mi? Peki. Soru işaretleri havaya. Gelsin sorular.
Karpuzlar niye mavi?
Karpuzlar niye mavi?
Soru işareti.
Aferin. Evet, güzel soru.
Laleler neden havaya kalkamaz? Soru işareti.
Süper, harika bir soru.
Karpuzları niye tüketirler? Soru işareti.
Peki.
Dünya niye yuvarlaktır? Soru işareti.
Güzel.
Zümra'nın gözü niye mavi? Her şeyi mavi mi görüyor? Soru işareti.
Güzel soru. Lina.
Benim ayakkabım neden pembe?
<laughs> Etmeyin.
Ha, öğretmenim senin göbek deliğin var mı? Soru işareti.
Göbek deliğin var mı? Güzel soru.
Öğretmenim sizin şey gözleriniz niye kahverengi? Soru işareti.
<laughs>
Neden çantaların kafaları yok? Soru işareti.
Süper. Züm Zeynep güzel.
Neden dünyada su da? Su işareti.
Neden illa su içiyoruz? Soru işareti.
Niye sığırlar var? Soru işareti.
Niye sorular var? Soru işareti. Güzel.
Niye biz musluktan su içiyoruz? Soru işareti.
Güzel.
Soru işareti. Kelebekler gibi nasıl uçamıyoruz neden?
Neden kelebekler gibi uçamıyoruz?
Soru işareti.
Soru işareti.
E, ne, neden kelebekler uçam, uçamıyor? Ay neden kertenkeleler renk değiş, koyunlar renk değiştiremiyor? Soru işareti.
Soru işareti.
Niye denizler mavi pembe olsaydı soru işareti.
Harika.
Neden maskeler şekilli değil? Soru işareti.
Neden maskeler şekilli değil?
Neden hayvanlar dünyada? Soru işareti.
Neden dünyada hayvanlar var? Soru işareti.
Niye köpek balığı var? Soru işareti.
Niye köpek balığı var? Soru işareti.
Niye kelebeklerin kanadı yırtık? Soru işareti.
Soru işareti.
Neden ağaçlar büyüyor, biz hemen büyüyemiyoruz?
Neden ağaçlar büyüyor, biz hemen büyümüyoruz? Soru işareti.
Ağaçlar neden yaprakları dökülüyor, biz erik yiyemiyoruz?
Soru işareti.
Soru işareti. Yapraklar niye kırmızı, turuncu, yeşil oluyor?
Soru işareti.
Yapraklar renkli değil de neden şekilsiz? Soru işareti.
Şekilli, bu şekiller, ah bu şekiller.
Neden evimizde soru işareti?
Neden evimiz dar? Soru işareti.
Elektrikler kesiliyor. Soru işareti.
Niye elektrikler kesiliyor? Soru işareti.
Şey, niye e, niye e, niye ağaçlar kahverengi oluyor? Soru işareti. Dünya dönüyor, neden hava kararıyor?
Harikasınız.
Ne, ne, neden sular kesiliyor? Soru işareti. Niye musluktan su içiyor? Soru. Neden kalem kutuları yürüyemez? Soru işareti.
Yüksek sesle.
Neden kalem kutuları yürüyemez? Soru işareti.
Yürüyen kalem kutu olsaydı değil mi? Güzel.
İnsanın niye kemiği yok? Soru işareti.
İnsanların kemiği neden yok? Bakalım, araştıralım. Soru işareti.
Pas.
Pas.
Neden akülü arabalar hemen bozuluyor? Soru işareti.
Evet.
Neden bu kar yağıyor?
Neden?
So- soru işareti.
Süper.
Ne, neden ee, ne, neden bulutlar pembe ol, ol, oluyor?
Niye bulutlar pembe oluyor mu, olmuyor mu?
O, olmuyor.
Olmuyor. Niye bu bulutlar pembe değil? Soru işareti.
Soru işareti. Niye karlar yeşil olmuyor? Soru işareti. Neden eşyalar yürüyemez?
Soru
Soru işareti.
Evet.
Sünger Bob oyunu niye yok?
Niye yok Sünger Bob oyunu? Soru işareti.
Soru işareti. Niye insanlar suyu açık bırakıyor?
Bu insanlar neden suyu açık bırakıyor?
Neden evler mantar? Soru işareti.
Neden? Süper.
Neden çok çok kar yağmıyor?
Neden çok kar yağmıyor? Soru işareti.
Soru işareti. Neden kar yapamıyoruz? Neden kardan adam yapamıyoruz?
Soru işareti.
Soru işareti.
Neden salyangozları şey küçük göremiyoruz? Soru. Neden yuvarlak değil her şey?
Soru.
Soru işareti.
Tamam.